Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rıdvan Irmak arkadaşlar. Bugün çok farklı bir videoyla karşınızdayım. Ee, arkadaşlar artık geçen de bahsettiğim gibi Ardahan'ın e, artık tohum ekme zamanı geldi. Yaklaştı zaten. Biz de bugün e, Iğdır'dan traktörümüzle arkadaşlar Ardahan'a gideceğiz. E, şu an bir yaklaşık iki buçuk, iki buçuk saattir yoldayım. Daha bir elli elli beş kilometre yol geldik. Arkadaşlar tohumumuzu, biraz saman falan var. Hepsini yükledik. Ee, Ardahan'a doğru bugün gideceğiz. Ardahan'a doğru giderken arkadaşlar Ardahan'da e, iki tane e, alet var almışım. Onları da alma, alacağım yol üstü. On, giderken onları da götürmek istiyorum. Ee, bugün e, böyle şey e, eğlenceli bir yolculuk olacağını düşünüyorum. Yanımda da e, Güven kuzenim var. Şu ileride. Orada bekliyor. E, birazdan e, o da bizim videomuzu falan çekecek tabi. Aslında arkadaşlar e, daha önce sürekli e, bu yolda gidip geldiğim bir yoldur. Yani eğlenceli oluyor. E, hatta e, Kars yakınlarda durup orada e, yemek yediğimiz falan da oluyordu. Bugün arkadaşlar e, yolculuk e, sırası olduğu için bugün e, bu ayda zaten Ramazan ayı olduğu için bugün niyet etmedik. E, e, arkadaşlar şimdi e, Kars Kars'a doğru gideceğiz. İkinci e, gideceğimiz yer Kars. Kars'tan sonra arkadaşlar e, Ardahan'a gideceğiz tabi. Ardahan'a gittikten sonra arkadaşlar Ardahan'da biraz işlerimiz var. O işleri halledeceğiz. Iğdır'a geleceğiz tekrardan. Iğdır'dan bir daha Ardahan'a gideceğiz arkadaşlar. Çünkü e, kardeşimle konuştum. Orada e, yağmurlu olduğu için bu, bu bir hafta falan bekleyeceğiz arkadaşlar tohumu serpmek için. Ha, biraz yerler kurusun. Şu an zemin ıslak olduğu için pek e, verimli de çalışamayacağız maalesef. Ondan sonra tekrardan arkadaşlar tohum serpmeye başlayacağız. Başlayınca arkadaşlar bunları sizinle e, paylaşacağım. Şimdi yola doğru hareket edelim. Evet arkadaşlar, uzaktan videomuzu da çektik. Ben bunları hani e, şey yapabilirim arkadaşlar. Bunları kesmek e, kes, kesebilirdim de aslında. Biraz e, olduğu gibi doğal halde çekmek istiyorum. Şimdi burada belki kameracımız görülüyor, bir dakika. Şöyle geliyor. Korna bası biraz acele gelsin. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi yo, e, eğlenceli bir yolculuk oluyor çünkü hani burada e, arkada e, yanımda tabii kuzenim var, kardeşim gibidir. Konuşuyoruz böyle dertli, sohbetli, dedikodu falan derken o şekilde bakıyorsun tam Ardahan'a gelmişsin tabii. Arkadaşlar burası Iğdır Ovası. Buralar Tuzluca'ya bağlı. Şu Tuzluca'nın e, şeydir e, daha o artık bir ismi var arkadaşlar, şu an ismini hatırlamıyorum. Ee, burası arkadaşlar Tuzluca'nın çıkış, çıkış tarafı, kırmızı toprak. Güzel yer. Şu kat karşı tarafta arkadaşlar e, görülen yerde arkadaşlar Ermenistan. Kameracımız hoş geldin. <laughs> Hadi Allah bismillah deyip başlayalım yolculuğumuza tekrardan. Şu karşı taraf arkadaşlar zaten Ermenistan. Bugün çok güzel bir video çıkartacağız diye düşünüyorum. Arkadaşlar e, YouTube kanalımıza gerçekten sizden tek bir ricam var. Destek olmanız, abone olmanız. Yani çünkü e, yaklaşık üç aydır şey yapıyoruz, e, yayınımızı açmışız, devam ediyoruz paylaşımlarımıza, yayın e, kanalımıza falan. Ama en azından bu yaptığımız emeğin karşılığını alırsa arkadaşlar emin olun ki çok çok mutlu oluyor. Çok seviniyoruz çünkü hani emeğin karşılığını alıyoruz sonuçta. Şimdi birazdan ileride çevirme var. Bugün böyle kesik kesik parça parça videomuzu hazırlayacağız. Arkadaşlar burası e, Kars'la Iğdır arasındaki sınırımız, Aras Nehri. Arkadaşlar burası Iğdır'la Kars arasındaki e, sınırımız bu arada. Yollar biraz kötü tabi ister istemez. Geçen bahsettiğim gibi arkadaşlar bakın burada da artık burası tabi sıcak. Neredeyse Iğdır'la aynı rakamda. Burada da yeni kayısılar e, çiçek açmış. Kayısı ağaçları çiçek açmış tabi. Hemen karşı taraf zaten arkadaşlar burası e, Ermenistan sınırına çok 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 yakın. Hemen şu karşı zaten şeydir, Ermenistan'dır. Arkadaşlar e, hemen şu karşı alanda Ermenistan tarafı, bilginiz olsun. Yani burası Ermenistan'a en yakın sınır diyebilirim. Burası bu taraf. Bu rampa biraz yüksek tabi, yavaş yavaş çıkıyoruz yukarıya doğru. Artık can artan artık canı sıkıldı herhalde.
Arkadaşlar yol uzun olduğu için şarjı tam şarjımız hani traktörde şarj ediyoruz ama pek nadiren arada bir bırakıyor tabi. Yol uzun olduğu için kısa kısa çekimler yapacağız. İnşallah güzel bir video olur. İnşallah sizler de beğenirsiniz, bize destek olursunuz. Geç abi geç, dur. Bizi bir tır zorlayacak. Şimdi bu hızla gitseydim daha çok hızlı giderdim yani. Daha çok hızlı. Bizim bizim Iğdır'ın tırıdır bu arada. Arkadaşlar merhabalar. Ee, Kars'ın çıkışındayız. Macargamızı yükledik. Ee, patosumuzu da yükledik bu şekil. Bu tarafa geçim, araba bize vurmasın. Şöyle arkadaşlar. Şimdi istikamet Ardahan. Az bir süre kaldı. Uzun bir kuyruk oluşmuş ama şu anlık dikkatli bir şekilde tabii gidiyoruz. Ee, yağmur da başladı tabii. Arkadaşlar patosu aldık. Acaba nasıl? Beğeniyor musunuz? Şimdi buradan böyle şey geliyor. Ee, tohum falan geliyor. Arpa falan. Buradan da zaten buradan da şey ot çıkıyor tabii. Evet. Bir sıkıntı yok arada artık. Hani aldık arkadaşlar. Adam bir sıkıntı yok dedi. İnşallah da bir sıkıntı olmaz. Şöyle göstereyim. Temiz bir şeye benziyor. Hani sonuçta arkadaşlar ikinci el sıfır değil. Ama Macarga için bir şey diyemeyeceğim. Macarga biraz şey arkadaşlar. Bana sanki biraz küçük geliyor. Ee, tabii daha tam kurmadan bir şey diyemem. Şu an hava soğuk değil mi? Ama böyle uzun uzun olması iyi olmuş ha. Bir tık kadar var ya neredeyse. Arkadaşlar bahsetmiştim. Burayı zaten balya makinesi için yaptım. Bakın bugün patos için işe yaradı. Kameracımızı tekrardan oraya bırakmak isterim ama hava yağmurlu. Hadi binelim. Ardahana gidene kadar orada bir depo gidecek. Depoyu tam fullemiştim. Arada bir depo gider. Allah bismillah diyelim. Ne verdim düşürdü beni dillere. Direksiyonumuzu indirelim. Arkadaşlar eğlenceli bir yolculuk oldu. Ama gönül isterdi ki burada bir çay bahçesi olsaydı bir çay içeydim. Allah'tan arkadaşlar bugün niye tutmadık? Hani çünkü on iki on üç saat yol yürüyeceğimi biliyordum. Şu an e, ayakta bile zor duruyoruz. Çünkü gerçekten yorucu oldu. Hani oraya git. Çünkü ben Macarga'yı başka bir yerden aldık. Patosu ayrı bir yerden aldık. E bir tane kamyon değil traktör. Yani o biraz bizi yordu maalesef.
Ee, şarjım az arkadaşlar. Ee, bugünle yarını belki birleştirebilirim. Şu an bile kısa kısa çekeceğiz tabi. Arkadaşlar burada durdu tabi. Şimdi ee, bizim güveni gönderiyoruz. Şu tepeye çıkacak. Orada bizi video alacak. Tepeye gönderdik, gitsin bakalım. Bakalım nasıl bir çekim olacak. Yoruldu herhalde. Evet. Neyse geçti oraya. Yavaştan gidelim. Ya Allah bismillah. Bizi çekiyor tabii şu an kendisi. Ben de onu çekiyorum. İşaretimizi verdik. Kendisi şu an bizi çekiyor. Susuz e, dokuz kilometre, Ardahan yetmiş kilometre. Evet, duralım burada şimdi.
Arkadaşlar e, tekrardan merhabalar. E, on dört saatin sonunda Ardahan'a gelmiş bulunmaktayız. Yani şükür biraz yorucu oldu. Güven, sence nasıl oldu? Biraz senden bir şeyler duymak istiyorum.
Vallahi çok yorucuydu.
Arkadaşlar yorucu maalesef. Ama şükür geldik, kazasız belasız çok şükür. Az bir şey kaldı. Eve geçeceğiz birazdan. Bir on beş yirmi dakikalık yolumuz kaldı zaten. Yani yolda neler görmedik arkadaşlar. Güneşi gördük. Yağmuru gördük. Yani kararlığı gördük. <laughs> Gördük yani ama şükür sağ salim gelebildik. on dört saatin sonunda Ardahan'a varabildik. Aslında Ardahan'a bu sene havalar iyi arkadaşlar. Şöyle göstereyim tabii size.